Merhabalar arkadaşlar, Taraftarın Sesi Futbol'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Benim adım Güner Soysal ve bugünkü konumuz Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü maçı. 3-1 kazandığımız maç ve tabii ki Galatasaraylılar olarak keyfimiz bayağı yerinde ama bu skordan dolayı değil, daha çok oynanan futboldan dolayı ve iyi bir sezon başlangıcından dolayı. Ben en son böyle iyi futbol oynadığımızı Frank Rijkaard döneminden hatırlıyorum. Yani ilk sanırım 7 maç fırtına gibi esiyorduk. Özellikle Abdülkader Keita vardı o zamanlar sağ kanatta. Bayağı etkili bindirmeler yapıyordu. Caner hatta bizde sol bekte oynuyordu. Orta saha Barış Ayhan, Mustafa Sarp. İleride Arda Turan, Kewell ve Baroş vardı. Tabii enteresan bir dönemdi o zaman. Hatta dönemin başkanı Adnan Polat kankası Aziz Yıldırım dolduruşuna gelip Roberto Carlos, yani Fenerbahçe'nin sol beki Roberto Carlos'u madara eden Abdülkader Keita'yı satmıştı. Fernando Meira falan vardı stoperde, onlar da satmıştı. Tabii ondan sonra da kötü yönetimden dolayı büyük bir çöküş başladı Galatasaray'da. Ama bugüne dönecek olursak çok güzel bir futbolla, çok güzel bir oyunla kazandık. Yani ben şöyle bir geriye baktığımda ilk Galatasaraylı olduğum dönemde sezon başında Gaziantep'e 2-1 yenilmiştik ve bende de aslında <laughs> açık konuşmak gerekirse bir tedirginlik vardı, özellikle ilk maç olmasından dolayı. Geçen sene de iyi başlamamıştık lige. Ama çok şükür bu sezon iyi girdik, fırtına gibi girdik ve enteresan olan tabii sadece oynanan futbol değil, Fatih Terim'in çıkardığı 11'de zaten açık açık dedi ki ben bu maçı kazanmak için çıkıyorum dedi. Yani kadroya baktığımızda ilk 11'e bayağı ofansif bir ilk 11'imiz vardı. Yani hiçbir şüphe uyandırmak istemiyordu Fatih Terim bu maçı almamızla ilgili. Şöyle bir kadroya bakarsak kalede Fatih Öztürk, sol tarafta Saracchi, orta stoperde Marcao ve Luyindama, sağ bekte yeni transfer Omar. Bunu da çok başarılı buldum açıkçası. Yani ilk dakikadan itibaren inanılmaz bindirmeler yapıyordu, verkaçlara katılıyordu ve ortaları da çok güzel. Yani hoşuma gitti oyun tarzı. Sonra orta sahaya döndüğümüzde özellikle göbekte bayağı ofansif bir orta saha vardı. Taylan hemen defansın önünde 6 numara olarak konuşlanmış. Onun önünde Belhanda ve Emre Kılınç sol kanada yakın. En uçta da Arda, Falcao ve Feghouli oynadı. Ve ilk dakikadan itibaren zaten baskıya başlamıştık. 8. dakikada kazandığımız penaltıyla da 1-0 öne geçtik. Yani ilk yarıdaki oynanan oyun gerçekten çok iyiydi. Ve özellikle şunu söylemem gerekiyor ki ikinci golde, Emre Kılınç'ın attığı golde Falcao'nun verdiği o pas ve Emre Kılınç'ın müthiş bitiriciliği, yani o topun altına girip bu golü öyle atması. Zaten o top buraya geldi. Galatasaraylılar için ve Emre Kılınç için çok önemli bir noktaydı o. Çünkü orada Emre Kılınç olur mu olmaz mı? Yani her Galatasaray'ın içinden bu geçmiştir. At şunu, at şunu, at şunu.
Ve atmakla kalmadı, gerçekten müthiş bir şut, müthiş bir vuruşla, bitiricilikle pozisyonu değerlendirdi. O zaman içimden dedim ki tamam, Emre Kılınç bu sezona damgasını vuracak. Ve akabinde zaten ilk yarının son dakikalarında Falcao 40. dakikada 3-0 atıp aslında büyük ölçüde fişi çekmiş oldu. Şimdi şöyle ilk yarıyı göz önünde bulundurduğumuzda tabii ki ilk yarı müthiş geçti. Çok baskılı oynadık. Gaziantep de fazla etkili olamadı açıkçası. Yani fazla iyi oynamadılar. İyi baskı kurduk ileride. Maçı kazanmak için çıktık. Yani bu çok netti. Fatih Terim takımı iyi hazırlamış. Çıkın oynayın alın demiş yani. Biz Galatasaray'da da çıktı aldı oyunu. Ama ikinci yarıya başladığımızda tabii aynı şekilde konuşma mümkün değil. Çünkü dikkat ederseniz özellikle 45 ile 53. dakikada arasında Feghouli bayağı, Galatasaray takım genel olarak ve Feghouli özellikle bayağı bir laubali başladı maça ikinci yarıda. Ve akabinde zaten notlarıma baktığımda 53. dakikada golü yedik. Tabii bu golde Fatih Öztürk'ün hatası var mı yok mu? Onu da iyi araştırmak lazım ama bence tutabileceği bir toptu. Yani üstüne geldi. Tek eliyle çıkarmaya çalıştı. İkinci elinde tutsa tutabilirdi topu. Ama 3-1 oldu. Ondan sonra takım yeniden biraz ciddi olmaya başladı. Ve akabinde de zaten bayağı pozisyonlar kaçırdık veya net olabilecek pozisyonlar kaçırdık. Özellikle Cagney'in son dakikalara doğru bir tane direğe nişanladığı top vardı. Ama ve aynı zamanda Babel mesela bir koşu yapmak istedi, pas gelmedi ama. Yani takım daha tam rayına oturmamış. Tam daha böyle istediği futbol oynayamıyor belki ama iyi bir izlenim bıraktı bende ilk maç için. Bayağı başarılı oynadık. Şöyle bir oyunculara baktığımda tek tek değinmek istediğim bazı oyuncular var. İlk başlamak istediğim oyuncu tabii ilk başta da söylemişim, Omar El Abdellaoui gerçekten yani iyi bir transfer, belli etti kendini, daha ilk dakikalardan belli etti. Özellikle sağ tarafta hem ileri hem geri çalışması, iyi bindirmeler yapması, hızlı şekilde güçlü bir oyuncu. Verkaçlara girmesi orada Feghouli ile mesela hoşuma gitti. Ve sadece onunla kalmayıp güzel de ortalar açtı. Falcao'ya bir tane aldı, at derecesine bir top attı ama kaleci son anda çıkarmıştı. Tabii Falcao da o pozisyonu daha iyi değerlendirebilirdi. Öbür taraftan Fatih Öztürk ilk maç için iyi bir izlenim bıraktı ama bence yani o yediği golü tutma imkanı vardı. Yani tutunamaz, imkansız bir top değildi. Tabii iki elini kaldırsa yukarı doğru topa dokunsa top çıkacaktı muhtemelen ama 3-0 önde olduğumuz için tabii önemli değil ama 0-0 giden maçta veya büyük önemli maçlarda, derbi maçlarında tabii her hata çok önem kazanıyor. Onun için bence biraz daha konsantre olması lazım böyle pozisyonlar için.
Değinmek istediğim bir diğer oyuncu Saracchi. Şimdi son videomda bildiğiniz gibi Galatasaray app'ine değinmiştim. Ve app'e baktığımda Saracchi inanılmaz motive çıkıyor antrenmanlarda. Yani hırslı, motive olmuş, takıma iyi uyum sağlamış, benimsemiş ve yani videolara baktığınızda en fazla sesi çıkan oyuncu, yani en çok sevinen, en çok ne bileyim böyle hırsı dışarı yansıyan oyuncu. Ama saha içinde nedense bir durgunluk var üzerinde. Yani bence bu yeteneklerinden dolayı değil, daha çok psikolojik bir durum. Yani kendine güvenmiyormuş gibi veya risk almak istemiyormuş gibi mesela ileri çık bindirmeler yapıyor ama top ayağına geldiğinde dikkat ettiyseniz birkaç kez geriye pas verdi. Yani ileri ver kaça katılmadı veya katılmak istemedi. Bence kesinlikle yetenekli bir oyuncu ama mental olarak gelişmesi lazım. Yani burada tabii ki en büyük iş Fatih Hoca ve teknik ekibi düşüyor. Ama bence biraz daha cesaret aşılamaları lazım buna. O zaman kesinlikle daha iyi olacaktır. Çünkü fiziken, yetenek olarak her şeyi var yani. Ama sadece biraz daha kendine güvenip ileri daha iyi çıkması lazım. Maçın adamı benim için hiç şüphesiz. Yani çoğu kişi Falcao demiş ama benim için hiç şüphesiz Taylan Antalyalı. Orta sahada defanstan çıkardığı toplar, orta sahada dağıttığı toplar. Yani herkes şey demişken acaba Taylan oynayabilir mi, oynayamaz mı? Biraz şüphe, kuşku duymuşken bence en büyük sürprizi oldu. Müthiş oynadı benim bence. Müthiş toplar çıkardı. İyi top dağıttı. Hızlı olması da tabii bunda atletik ve hızlı olması da büyük bir avantajdı onun için. Ve sadece defans önünde değil, rakip kale önünde de iyi toplar kaptı, topları, reboundları aldı ve top dağıttı. Bence Taylan çok iyi bir oyuncu olabilir. Hatta Ayhan Akman veliahtı olarak görüyorum bunu. Ama bunun için pas kabiliyetini biraz daha yükseltmesi lazım. Yani hem kısa top hem uzun topları, özellikle diagonal topları çok çalışması lazım. Yani onun yerinde olsam her antrenmandan sonra sürekli pas atmaya çalışırım. Uzun, kısa, yerden, havadan sürekli. Çünkü o pozisyonda oynadığın zaman özellikle atağa çıktığımızda rakip defansı delecek ara paslar, defansın arasından ara paslar veya defansın üzerinden defansın arkasına toplar önemli. Mesela demin de değinmiştim, Babel'in son dakikalara doğru bir tane defans arkasına koşusu vardı ama kimse top atamadı, cesaret edemedi top atmak için. Eğer onları daha da geliştirirsek, o öyle statik defansların üzerinde top atmayı geliştirirse kendisi de müthiş bir oyuncu olabilir. Yani bunda hızlı atletik olmasında avantajı var tabii.
Bir diğer değinmek istediğim oyuncu, o da büyük bir sürpriz aslında. Belhanda'nın bu kadar iyi oynayacağını da sanırım kimse tahmin etmemişti. Gerçekten hırslıydı. Ve geçen sezon hiç hatırlamadım Belhanda'yı ben diye ama bu maçta gerçekten beğendim. Sanki taraftarın olmayışı ona yaramış gibi, rahat oynuyordu gibi. Enteresandı gerçekten ama iyi oynadı yani. Tam da gideceği konuşulurken böyle iyi oynaması da enteresan. İnsan bir şüpheye düşüyor, acaba kalsa daha mı iyi olur diye. Ama şöyle sezonun geneline baktığımızda tabii ki düşüşler yaşayan bir oyuncu ve gitsin kalsın, bence daha iyisini bulma imkanımız var kesinlikle. Feghouli bir başka gözüme çarpan oyuncu. Dikkat ettiğiniz zaman genelde geç açılan bir oyuncu Feghouli. Sezon ortasında açılan ve ağır kalan bir oyuncu sezon başında. Ama bu maçta sadece o değil, genel olarak oyunculara dikkat ettiyseniz hem kondisyon açısından iyilerdi hem de patlama güçleri iyilerdi. Yani böyle hızlandılar, aniden hızlanmaları vardı. Enteresan buldum. Bu sanırım Scott Piri'nin katkısı. İyi çalışmışlar. Özellikle antrenmanlarda iyi çalışmışlar ve ben bunu şeye de bağlıyorum biraz. Yani sezon arasının kısa olmasına da bağlıyorum. Çünkü futbolcular tam olarak dinlenip vücutları ne bileyim rahatlamadan direkt antrenman modunda olup devam etmelerinden dolayı o form bulmaları, toparlanmaları bence daha çabuk gerçekleşecek. Ama sanırım diğer maçlarla kıyasladığınız zaman mesela Fenerbahçe Rize maçındaki oyuncularla veya Beşiktaş Trabzon maçında veya dünkü Başakşehir Hatayspor maçındaki oyuncularla kıyasladığınız zaman oradaki oyuncular genellikle daha böyle ağır kalıyorlardı. Yani yüklemelerden dolayı sanırım ağır kalıyorlardı. Hızlanma, patlama güçleri düşüktü. Ama Galatasaray'da oyuncularda bu bayağı gelişmişti. Yani bayağı iyi buldum. Bence böyle devam edersek, eğer bu formu korumaya devam edersek sadece teknik açıdan değil, ligin bence en iyi oyuncuları bizde. Ama kondisyon açısından da birçok maçı son dakikalarda çevirme imkanımız oluşacak. Arda Turan'a gelirsek, Arda Turan bence ilk maçı için çok iyi oynadı. Yani uzun bir süre oynamamasına rağmen iyi form tutmuş, iyi oynadı bu maçta. Tabii diğer önümüzdeki maçlara da bakmamız lazım ama bana ümit vaat ediyor yani, beğendim. Umutluyum, bakalım ne olacak bundan sonra. Kaptan olmazsa tabii onun için bir avantaj çünkü daha hırslı çıkacaktır maçlara.
Ondan sonra Emre Kılınç bence o attığı golde klasını konuşturdu. Yani sezona damga vurma ihtimali yüksek. Falcao zaten Falcao yani. Falcao yapman gereken topu vereceksin ceza sahasının içinde. O da bitirecek yani, fişi çekecek yani, bu kadar kolay. Falcao'nun neden bu kadar bu maçta övüldüğünü veya konuşulduğunu anlamış değilim. Zaten tamam 2 gol bir asist yaptı ama hani Falcao'nun işi bu. Sonuçta vereceksin topu, getireceksin ceza sahasına, o da atacak golü yani, bu kadar basit. Ama Falcao'nun eleştirmesinin asıl sebebi bence onun oynadığı kötü futbol değil. Çünkü geçen sene de bence öyle kötü değildi. Daha çok Galatasaray takımının geçen sezon formda olmaması, özellikle pandemi sonrasındaki süreçte iyi futbol oynamaması, büyük bir düşüş yaşaması ve kaleye topu götürmekte de zorluk çekmemiz. Mesela dikkat ettiyseniz geçen sezon 1-2 oyuncuyla ceza sahasına doğru girerdik. Şimdi 4-5 kişi birden ceza sahasında oluyor. Yani futbolda da bayağı değişiklik oldu. Ve evet, şimdi önümüze baktığımızda daha bitmemiş bir transfer sezonu, transfer dönemi. Burada da bir transfer önerim olacak. Yani tabii Mert Hakan Yandaş olmadı. Ona üzüldüm biraz daha açıkçası. Çünkü Emre Kılınç'la iyi anlaşıyorlardı ve iyi saha içinde de iyi ikili olabilirlerdi ve sadece Galatasaray'da değil, milli takım için de faydalı bir ikili olabilirdi. Biz de oynayıp oynayıp oynama alışkanlıklarını geliştirselerdi. Ama tabii Mert Hakan Yandaş'ın seçiminden dolayı bu iş olmadı. Kendi bileceği bir şey tabii ama bence kariyeri açısından bize gelmesi daha iyi olabilirdi. Ama şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Alanyaspor maçını izlediyseniz Salih Uçan gözüme çarptı. Yani şimdi Taylan Antalyalı'dan bir 6-6,5 numara yaratan Fatih hocamız Salih Uçan'dan da bir 8 numara yaratabilir kesinlikle Galatasaray için. Daha genç olması, yerli olması, tabii yabancı kuralda ne olacak o da belli değil. Ve yetenekli bir oyuncu olması da bence Salih Uçan'ı iyi bir hedef noktası olarak getirebilir transferde. Bakalım ne olacak. Şimdi önümüzdeki maçlara baktığımızda Neftçi Bakü maçı var. Yani bunu kazasız belasız atlatmamızı bekliyorum. Çünkü yani Avrupa'sız maçlar bir başka oluyor. Yani Avrupa'da oynadığımız zaman daha keyifli oluyor maçlar açıkçası. Heyecan açısından. Ve önemli bir maçta pazar günü bizi bekliyor. Başakşehir maçıyla ilgili. İşte Başakşehir maçını dün izledim. Hiç beğenmedim açıkçası. Yani bayağı ağırlardı ve formsuz girmişler sezona. Ama bu hiçbir anlama gelmez. Çünkü geçen sezon da Başakşehir bayağı formsuz başlamıştı. Sonradan açıldı. Sanırım 7. 8. haftadan sonra. Tabii Önemli olan Hatice değil netice sonuçta. İyi oyna kötü oyna, önemli olan bizim için öncelikle maçı kazanmak. Tabii iyi oynayınca daha da güzel oluyor ama bence Medipol Başakşehir maçını kazasız belasız atlatıp 3. haftadaki derbiye puan kaybı yapmadan girmemiz lazım. Çünkü şöyle bir şey de var. Yani Galatasaray Fenerbahçe Rizespor maçına baktıysanız yani o verilen ikinci penaltı, Fenerbahçe'nin verilen ikinci penaltısı yani çok tartışmaya açık bence. Yani kameralar bile yakalayamamışken hakem de vermedi zaten. VAR'dan çağırdılar, verdiler. Doğru hatırlıyorsam. Yani biraz hediye edilmiş bir penaltıydı. Ama işte o maça da iyi konsantre olup inşallah sakatlık falan yaşamayız. İyi konsantre olup maça çıkarsak ve Gaziantep maçındaki coşkumuz olursa hem Başakşehir'e hem Fenerbahçe'de yenebileceğimizi düşünüyorum. Tabii taraftarların olmaması bir yandan dezavantaj. Çünkü Galatasaray taraftarının gücüyle de bayağı maçlar çevirmiş bir takım. Ama diğer taraftan da bir avantaj olabilir. Çünkü oyuncular daha rahat çıkabilir maça. Yani o taraftarın verdiği gaz ama aynı şekilde nasıl desem aynı şekilde verdiği böyle hani bir hata yaparsam yuhlanırım falan o baskı da yok. Bu yüzden umutluyum. Yani sezona iyi başladık. İyi futbol oynayarak başlamamız tabii ki beni daha da çok umutlandırıyor. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız ama Neftçi Bakü maçı için açıkçası Avrupa'da oynayacağımız için yeniden heyecanlanmış bulunuyorum. Evet arkadaşlar, yorumlarımı beğendiyseniz, Taraftarın Sesi Futbolu beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı veya bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Neftçi Bakü maçından sonra buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.